Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Fortnite serimizin ilk videosuna başlıyoruz. Fortnite dünyayı kurtardı yapamadığınız görevler için video çekmeye karar verdik. Şu anki videomuz toplanan yardım sinyalleri. 5. sayfa 1. görev. Bu görevde ilk olarak kendi seviyenizde taşlı ormanda bir yere gitmelisiniz ve ünlemleri takip etmelisiniz. Bu ünlemlerde E'ye basılı tutup yardım sinyalini aldıktan sonra diğer ünlemlere geçip alabilirsiniz. Hızlıca yapalım. Şu duvarı kıralım. Genellikle zor görevlerde çekmek istiyorduk ama tüm görevlerde çekelim gene de olmayan için dedik. Biz kuzenimle önceden onun seviyesindeki bir haritaya gitmiştik, 30 levellik. Olmamıştı. Ondan dolayı taşlı ormanda kendi seviyenizde bir haritada yapmalısınız bu görevi. Böylece ünlem çıkabilir. Videoyu anlamışsınızdır. Gerisini herhalde kendi başınıza yapabilirsiniz. İyi günler. Görüşmek üzere.